Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Raft Tycoon oynuyoruz. Evet abi, bugün bu şeyi genişleterek, upgrade ederek büyük bir şehire dönüştürmeye çalışıyoruz. Görüyorsunuz abi, bir yere bir şey gitti, görmedim. <laughs> Vallahi değişik şeyler var. Böyle oyuncularımız var. Klasik yine her zamanki gibi bir Tycoon oyunu. Evet, başlıyoruz. Şimdi burada köprü var, ücretsiz aldım. Evet, bu ne? Yani raf yükseltmesi tam. İlk yükseltme ücretsiz ve çalışmaya başladı dedi. Hem geldi. <laughs> Tamam, burada tıklama var. Böyle tık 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 klik klik yaparak böyle e, para kazanıyoruz. Bakayım bir tanesi ne kadar kazanır merak ediyorum da neyse dur bakayım şimdi. Hop hop tıkla tıkla, bu arada ücretsiz bir şey var. Hemen alalım. Hmm, nerede ne var? Nerede ne var? Tezgah lan bu. Ne oldu? Nerede ne var? Bulamadım. He, bu böyle gidiyormuş. <laughs> E, hocam nerede ne var göremiyorum ya. <laughs> Ya neden yok? Yani ücretsiz var dediniz hocam, nerede? Ben göremiyorum. Money aman yok, dur bakayım, potionlarda bir şey var galiba. Hmm, yok. <laughs> Ya abi free diyordu ya, ben ne yapayım şimdi? Neyse, etkileşim etkileşim. Neyse gideyim şimdi bir, ilk başta bir para çekeyim. Raft. Ee, o iyi para birikmiş ya, alalım tamam. Ee, şimdi ne aldı? Oo, bayağı paramız var bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Bakın e, kod bölümünden bence bakın izleyin, harika panda. <laughs> Neden böyle bir şey yazdığımı birazdan göstereceğim size. Harika panda. Tamam. Ee, bu gitti mi? Gitme. Oldu mu? Para verdim mi? Daha gidip bakayım. Verdim mi lan? Verdim mi? Vallahi galiba vermedi. <laughs> Dur bakayım. Birazdan hat açıklayacağım bunun nedenini. Heron Pupi. Böyle yazılıyordu galiba. Yazamam. Heron Pu Pu Pi böyle diye biliyordum. Bakayım. Böyle mi? Bilmiyorum. <laughs> Anlamadım. <laughs> Arkadaşlar normalde olması gerekiyordu. Birazdan açıklayacağım videoların ortasına da neyse dur. Şuradan yükselticiyi alalım. Bırakıcıyı alalım. Bir daha yükselt. O bir anda arttı lan para. <laughs> Neyse şimdi. Ee, aa dur şuradan tıklamayı unuttum lan. Dur dur tıkla tıkla birazcık daha tıklayalım şöyle. Şu anda bayağı para gelmesi gerekiyor. Şöyle tıkla tık tık tık. Bayağı tıkladım tamam. Şimdi bayağı para vermesi artık gerekiyor. Evet gidiyor şu anda. Hadi bakalım. Verdim mi? Oo iki bin. Para aslında çok yavaş değil. Bakayım da raf yükseltmesi, zemin, çeşme meşme vardı, aldım tamam. Aa şurada şey varmış, pencere. Ev yapıyoruz galiba şu an. <laughs> Çok değişik bir şey yapıyoruz. Videonun arasında açıklayacağım orada harika panda Heron Papi falan filan yazdığımı anlayacaksınız. Şimdi altı yüz yetmiş yedi paramız var. Şuradan hemen üç yüz elliye bari şunu alalım. üç yüz elli aldım. Bakayım üç yüz yirmi yedi bir şey yok mu ya? Bir şey çıkmaz mı? Ekmek çıkmaz mı? Aa yo, çıkar mı? Çıkmaz. Tamam. Aa, bakayım adamın gösterdiklerini alacağım bakayım. Ee, enter. Aa, ben neden bunu dinliyorum ya? Gideceğim şuradan şey alacağım. Allah Allah. Basacağım basacağım. Ee, buradan dropperları tamamlayacağım arkadaşlar. Siz de böyle yapın Tycoon oyunlarında derken tık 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 tık. Tıkla tıkla tıkla. Bu arada abone olmayı unutmayın. yüz doksan beş abone için çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Devam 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 devam. yirmi dört dolar kazandırıyor. Buradan geçince otuz altı oluyor. Buradan geçince ne kadar oluyor? elli dört oluyor.
Güzel. Yani iyi artıyor. Fena değil bence. elli elli. Oha bayağı hızlı artıyor lan. elli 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 dört hatta. Oo iyi, iyi tamam. Aldım hemen arkadaş, üç bin dokuz yüz doksan yedi paramız var ama ben ilk başta şu dropperları yapacağım. Oyun bana Robux harcatmaya çalışıyor. Ayda oğlum iki üç dolar eksik. Neyse gideyim hemen çekeyim, zaten birikmiştir. <laughs> Şakallık. Allah dur şunu aldım tamam abi, Robux şey geldi çık. Tamam. Ee, üç bin paramız var ve evet bırakıcı dördü aldığımıza göre artık bayağı olması gerekiyor. Hayda yükseltici dört varmış hocam. <laughs> dört bine dur şunu kapatayım ha. Birazcık daha tıklayacağım da hızlı gelsin paraya. Allah Allah. Şimdi bayağı tıkladım. Tamam şimdi bakayım. En son geçince ne oluyor? seksen bir yüz kırk dört oğlum, aa özel special meyveler falan da geliyor. Değişik değişik şeyler geliyor. Neyse bakalım şimdi ne kadar oldu. Oo beş bin olmuş ya, ben gidip alalım kardeş kardeşim. Paramız hızlı artıyor maşallah. Dur bakayım mesela suyu atlasak ne oluyor? Ölmüyorum. <laughs> Anlamadım. Ya suyu koymuşlar, öldürmüyor en azından, tamam. Yükseltici dört geldi. Buradan geçince o bayağı fazla artıyor lan. Artık bu dropper abi on bir bine varmış yani. <laughs> Yeter. Neyse şimdi. Aa dur lan, şurada ücretsiz şey varmış. Helikopter bölümü var. Neyse alalım bakalım. Helikopter mi geldi? Abi. Öyle olsun öyle olsun. <laughs> Mesela göstereceğim oyun. Şimdi şuradan sandalye mandalye her şeyi alalım be. Şunları halledelim. Çünkü dakikada daha fazla para kazandırıyor bunlar galiba. Öyle biliyorum. Gidelim bakalım. Dropper'dan artık iyi para geliyor lan. Vallahi yani şaka maka iyi para geliyor. Yani zor bir tycoon değil, kolay bir tycoon da değil, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar şimdi açıklayayım şunları alıp da. Çünkü abi bu oyunun profil kapağında Harika Panda ve e, yani Heron Papi ve Panda'nın resmi var. Bilenler bilir o YouTuber'ları. Eski YouTuber'lardır. Ondan yani size girip bu arada yazmayın yani gerek yok. <laughs> Yani gidip bunu Twitter sayfasından bakabilirsiniz kodları. Yani ben gittim akıllılık yapmaya çalıştım ama pek iyi olmadı yani, neyse. beş bin paramız var, şuradan alalım bari. Tamam bak yine yeni raft aldık zaten, bayağı büyütüyoruz yani, şehir yapacağız arkadaşlar orayı. Ya aldık e, üç bin pahalı ya. Neyse en azından ucuzları alalım. Şunu al. Alamadım. <laughs> Ya. Alırken de bakıyorum ne aldığıma bu arada. Rastgele almıyorum da. Aa dur dışarıdan Robux'lu. Allah'ım Robux, Robux, Robux para yok. Lan ne oldu oğlum, ne oluyor lan, ne oğlum, ne oluyor, ne oluyor hocam, ne olur sen nesindir, sen nesindir oğlum, bu ne? Hocam abi bu ne, dalga geldi, öldürdü bizi. <laughs> Harbiden ne oldu lan? Vallahi anlamadım, dur bakayım suyun altında ne var? Dur bakayım hmm, neler varmış, hiçbir şey yokmuş. <laughs> Abi bu arada o neydi lan? Allah Allah. Dalga geldi. Tsunami oldu. <laughs> Tsunami oldu. Çok değişik. Tamam. on üç bin paramız olmuş. Bari şunu alalım. Ne oldu merak ediyorum. Bırakıcı beş. Ha, dropper alıyoruz. Tamam. Allah. Yükseltici falan var. Allah abi. Buradan da gelecek. Oradan da gelir bir daha.
Yandık hocam, yandık. <laughs> Bakayım e, bin sekiz yüz elli yedi bir şey alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Yani boş boşuna gösteriyorsun abi. Ne, altı bin liraya alayım mı? Hadi alayım, tamam. E, zaten ona param yetmiyordu. Yetiyor muydu? Yetmiyormuş. Hatta yok ya, on iki bin liraymış. Hemen alayım bari, daha hızlı. İlk başta dropper'ı bitirelim ki daha hızlı para gelsin. Alalım. Al. Al ha. Aldım. Bu da oğlum ne geliyor? Yukarıya neden gidiyorsun lan sen? <laughs> Ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Bak yine geldi. Değişik. Neyse. Abi raftın altına geldik. Şimdi köpek balığı falan vardır. <laughs> Aa o ne? O ne? Dur bakayım, şunu alacağım bir gideceğim. Alamadım. Allah'ım çıldıracağım. Oraya gitmek ist- Aa köpek balığı var lan. Köpek balığı. Köpek balığı. Köpek balığı. Neyse dur, öldürür bu beni. <laughs> Çok değişik bir köpek balığı var. Hayır istemiyorum. Şimdi ne alsam ki ya, bilmiyorum. O da para ediyor da yok. Şu dropper'ı bitireyim ya en iyisi. Git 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 git, koş koş. Bu ne diyor? Allah Allah, bir nokta sekiz milyar. Allah Allah. Anlamadım. Şimdi on iki bin liraya şunu aldım. Nerede? He buradaymış. <laughs> Korktum. Tamam tamam sorun yok. Buradaymış abi. Şöyle bakayım gideyim ben de bir. Ondan iyi iyi para geliyor iyi. on bir bin. Bakayım onun dışında başka ne var? Yükseltici dört, yükseltici beş. Abi yirmi beş Robux'a. Benim kaç Robux'um var acaba? Bakayım mı? Göremiyorum. <laughs> Yani büyük ihtimal bir Robux falandır. Biliyorsunuz bir önceki videolarda harcamıştık Robux'larımızı. Konuşamadım. <laughs> Robux Robux. <laughs> Bir şeyler diyorum. Galiba orası bitti ya. Bakayım var mı daha? Tamam arkadaşlar. Sıra burada. yirmi yedi. Rafası. <laughs> Ya oğlum dün çok kötü kaybettik. Neyse neyse tamam. Hadi bakayım. Bunları bir harcayalım arkadaşlar. Vallahi harcamak da eğlence işmiş, şaka maka. <laughs> Bu arada ev mi yapıyoruz biz? Modern ev yapıyoruz. Vallahi birazdan bir daha dalga gelirse öldürecek beni. <laughs> Allah da öldürmüyordu, anlamadım yani neden geliyor. Bir event falan mı? Bu ne abi? Aa, oha! Izgara mızgara yapabiliyormuşuz. Çok değişik. Vallahi değişik. Bunu falan kapatabiliyoruz. İyi tamam tamam güzelmiş arkadaşlar. Ee, dört bin liraya başka bir şey yapamıyor muyuz? Harbi mi? Aa yok la, orada bir şey çıkmış oğlum. <sighs> Dropper biter mi arkadaş? Dropper bitmez. Dropper bitmez. Aldım. Ee, alabiliyoruz tam yirmi üç bin, yirmi iki binmiş. <laughs> Göremedim. Hemen aldım bırakıcı altıyı. Bakayım abi yeter artık, yeter. <laughs> Sıkıldım. Ya, yani neyse dur. Ben birazcık tıklayayım bari. <laughs> Yani tıklamama rağmen bu kadar şey geldiği için bilmiyorum. Birazcık mutlu oldum şimdi yani. Brrrr, Otoclicker açsam var ya şu anda tık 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 bir milyon olmuştu bile şu anda. bir nokta sekiz milyar paramız var ya. Yani para var insanlarda. Şimdi bakayım. Of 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 of. Çok güzel. Vallahi eğlenceli arkadaşlar yani. Bilmiyorum. <laughs> Şimdi bakayım. Oy, yirmi iki bin olmuş bile. Hemen al kardeşim, otuz dört bin oldu. Ya abi ya hiç alasım da yok bunları da. on iki bin liraya yükseltici alayım. Tamam mı? Sonra gideyim. Alamıyor muyum? Sen harbi gerçek misin? iki yüz liram var ya. iki yüz lira. Hemen gideyim. Şu... Aa bir dakika dur. Dur. Ne? üç yüz on on bin.
Ee, yok ya. <laughs> on bin az para. Zaten ben onu bir saniyede kazanıyorum. Gerek yok abi. Zeminden hemen şunları alalım. Yapı diyor. Aldık tamam. Kapı yapı kapıymış. Görmedim. <laughs> Şunu hemen aldım. Vallahi aldım. Alamadım. Tezgah yapamadım tezgah. Hemen koş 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 koş. Yani çok değişik bir oyun. Abi bu ne lan? <laughs> O ne öyle ya? Aa çocuk gelmiş. Hoş geldin kanka. Hoş geldin, hoş geldin. <laughs> Çocuğu görünce benim sevgi, sevinç. B C M gil. Ne haber? Ne yapıyorsun oğlum? Portal oluştur. Ben gideceğim. Gideceğim. Ben nereye gittim bilmiyorum. Oo portal bölgesine gittim lan. Birinci üs, ikinci üs, üçüncü üs, B C M gil. Benim nerede? P V P. Ee, canavar diyor. P V P Tycoon kılıç toplayın. Dur bakayım şunu alacağım hemen. Şunu alacağım. Etkileşim. En üst git. Aa, gene. Dur dur. Tamam tamam ben yukarıya çıkıyorum. Git. İstemiyorum seni. <laughs> Çok değişik bir yere geldik. O sırada birazcık da para biriksin hazır. Hadi bakalım çıkıyoruz. Ne oldu merak ettim. Geldim. Ee, geldim. <sighs> Şaka mı bu? Şaka mı? Ben buraya şimdi geldim mi ne yapacağım? Neyse aşağı atlıyorum arkadaşlar. Belki para falan vermiştir. Hemen koş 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 koş. Ee, benim nerede? Benim nerede? Benim nerede? Oo, bakın görüyor musun? Senin adan diyor. Zaten burası benim. Değil mi? Benim kendi adama geleyim. <laughs> Koş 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 koş. Geri geri geri. Ee, neredeyim lan ben? Hayda hocam. Ama ya yapma ya yapma ya. <gasps> Sıfırdayım ne yapacağım? <gasps> Ölüyorum. Ölüyorum yardım edin. Ölüyorum. Köpek balıkları öldürün beni. Hii, ne yapıyor? Oğlum harbiden ben ne yapacağım lan? Abi ben ne yapacağım? Hayda hocam geri çık mı yapacağız şimdi? Ee, dur bakayım. Şuradan ne yapabilirim ki? Ee, grafikler diyor. Grafiklerden ne yapabilirim? Düşük grafikler hayır açık olacak. Hayır ya. Üf, ne yapacağım ben? Arkadaşlar ben ne yapacağım? Şuradan ne yap- bakayım bir poş moş moş bir şeyler yapabilir miyim? Ya yapamam ya. Hii, abi köpek balığı aşağı insene. Ben, ben buradayım bak. Beni vurabilirsin. Bana vurabilirsin. Köpek balığı ben buradayım. Köpek balığı kanka sen orada mısın ya? <gasps> Öldürün beni. Ama harbiden biz ne yapacağız? yüzde altı falan diyor. Hayda hocam. Yani. Eh, baga girdim ben. Hayda hocam ben ne yapacağım ya? <laughs> Ben ne yapacağım ya? Yardım edin. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman bu, bu bölüm buraya kadar olsun. Yani bu video buraya kadar olsun. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.